Yavuz Sultan Selim Han zamanındaki Kürt aşiret beyleri devamlı olarak birbirleriyle çatışma halindeydi. Hiçbir konuda anlaşamaz, kelime-i tevhidden başka hiçbir mevzuda bir araya gelemezlerdi. Kürt beyleri ehli sünnet üzere yaşayan pak dinli insanlardı. Ancak aralarında bu şekilde ihtilaf ve çekişmelerin bulunması ve bir dayanışma olmaması sebebiyle sapık Kızılbaş topluluğuna herhangi bir mukavemette bulunamadılar ve Safevi devletine boyun eğmeye mecbur kaldılar. Kibir, haset ve kıskançlık onları böylesine feci bir duruma düşürdü. Bidat ehli sapık kişilere boyun eğmeye mecbur kaldılar. Hutbeler maalesef ki bozuldu. Mescitlerde ve camilerde Raşid halifelerin ve sahabilerin bir kısmına sövülüp sayılmaya başlandı. Allah Teala'nın şiddetle haram kıldığı bazı şeyler bu sapıklar sebebiyle maalesef helalmiş gibi bir hale geldi. Yavuz Sultan Selim Han İslam ordusuyla Çaldıran Muharebesi'nde Safevileri mağlup edip Tebriz şehrini fethettiğinde Kürt beylerinin bazı ileri gelenleri Selim Han'ın otağına geldiler ve bağlılıklarını bildirdiler. Çünkü Safevilerin kuvveti artık kırılmıştı ve bölgenin yönetimi Devleti Aliye'nin kontrolüne geçmişti. O bölgedeki Müslümanların sevinci anlatılacak gibi değil. Çünkü yıllardan beri İslam'a yapılan hakaretlerden ve tahribatlardan dolayı çok muzdariptiler ve buna ses çıkarmaya güç yetiremiyorlardı. Safeviler kendilerine en ufak bir mukavemette bulunanı acımasızca işkenceler yaparak katlediyordu. Bunu kendi yazdıkları kaynaklarda da utanmadan övüne övüne anlatırlar. Müçtehit imamlara bağlı olan pak dinli bazı Kürt alimleri ve beyleri Selim Han'a bu şekilde biat ettiler. Selim Han bu gelenleri hediyelerle karşıladı. Onlara elinden geldiğince hoş muamelelerde bulundu. Lakin Kürt aşiret beylerinin bazıları bu konuda kararsızdı. Ancak İslam orduları Diyarbakır bölgesine geldiği zaman biat etmeyi planlamaktaydılar. Safevilerin yapmış oldukları vahşet ve sergilemiş oldukları dehşet onların kalbinde çok büyük bir korkuya sebep olmuştu. Bundan dolayı Devlet-i Aliye'ye bağlılıklarını bildirme konusunda hala kararsızlık devam ediyordu. Korku psikolojisi sebebiyle Devlet-i Aliye'ye biatlerini hemen yerine getiremediler.
Yavuz Sultan Selim Han, İdris-i Bitlisi Hazretlerini Kürt beyleriyle konuşmak için gönderdi. Zira Molla İdris bir Kürt, kendisi Kürt milliyetine mensuptu. Kürt olması sebebiyle buradaki beylerle daha kolay bir şekilde iletişim kurabilirdi. Ayrıca kendisi çok salih bir alimdi. Bundan dolayı Selim Han ona çok hürmet gösteriyordu. Hatta Yavuz Sultan Selim Han'ın yanındaki en saygın kişilerden birisiydi kendisi. Selim Han'ın en fazla hürmet gösterdiği birkaç kişiden birisiydi. İdris-i Bitlisi Hazretleri buradaki Kürt beylerini kan dökmeden elde etmek, yani bu beldeleri kan dökmeden ele geçirebilmek, fethedebilmek amacıyla çok yoğun bir gayret sergiledi. Molla İdris buradaki Müslümanların kanını akıtmama konusunda, bir savaşa meydan vermeme konusunda gerçekten yoğun bir gayret sarf etmişti. İdris-i Bitlisi Hazretleri bütün bunların yanı sıra buradaki aşiret liderlerini Kızılbaşların elinde bulunan diğer bölgeleri fethetme konusunda da heveslendirdi. Onları bu konuda gayrete getirdi. Böylece sapıklık ve bid'at bütün Güneydoğu Anadolu'dan temizlenmiş oldu.